Merhaba arkadaşlar. Zephyr sunucusunun ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Videoya geçmeden önce bir beğeni, bir abonelik bırakarak destek olabilirsiniz. Yavaştan videoya geçelim. Az önce çarı katta denedim. İkinci katta biraz damage'imiz eksik kalıyor. Elimizde artı 2 hilal kılıç var. Diğer itemleri zaten biliyorsunuz. 30 level olup dolunayı takana kadar bu süreyi vadide geçirmeyi, tek başına kasmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten zor olacak bizim için. Çünkü çar gerçekten kesmiyor. Burada dayanabiliyor. Şu anda bilgelikle tecrübe yüzüğünü taktım. Hızlıdan 30 level olsun çar. Sonra ikinci kata geçip çarımızı kasmak istiyorum. Skillimiz şu anda M6 seviyesinde. Yaklaşık bize bir 40 tane daha büyülü keskinlik BK lazım. Şu anda BBS sandıkları zaten indirime girmiş. Şu anda bizim için iyi bir dönem skillimizi açmak için. Harici bu birinci videoyu paylaşalı çok bir kısa, kısa bir süre geçti üstünden. Çok bir zaman geçmedi. Neler yaptık ettik zaten o bölümde biliyorsunuz. Şu anda size gösterebileceğim, dün akşam elde ettiğimiz bütün parayı biraz yatırım olsun diye kuponlarına yaptım. Yani çok da bir şey yok. 12 tane hep kuponu var elimizde. Harici burada bir şey yok. İtemlerimizi zaten biliyorsunuz. En arka sayfaya gelecek olursak burada birkaç tane item var. Bunlardan bir tanesi Yin Yang şimşekli, 15 şimşek, 15 bıçak, 10 STR. Yani Sura için ideal. Yani çok çok müthiş bir şey değil ama Sura için ideal. 26 ort, 20 ölümsüz bir dolunayımız vardı. Yani Metin 2 hayatım boyunca en kolay bastığım artılardan birisi oldu. 19 kutsama vardı. 9 tane de zaten artı 6'ya kadar gelmişti. 8-9 kutsamada yani artı 9 oldu. Şaşırttı beni. Şurada bir 20 şey. Zaten bunda bir şey yok zaten. Gece çıkmadan vahşi askerleri dönüyordum. O ara bir tane abonos küpe düştü. 3-4 tane Efsun'da. Videoyu kapatırken kaç tane Efsun'um vardı hatırlamıyorum da. İşte 2 tane kalmış işte. Harici kaskımızı ben pazar bunları satmaktan vazgeçtim. Çünkü şimdi bunları şu anda satacağız. Ederinin altında paraları satacağız. Şimdi tekrar almamız gerekecek. O dönem aradaki kur farkından dolayı biz mağdur olabiliriz. Şu anda büyük oranda çarımız 95'e kadar kasabilecek seviyede itemlerimiz hazır. Sadece tahta kolye, tahta ayak, bakır kolye, tahta ayakkabımız eksik. Zaten elimizdeki bu iki itemi de onlarla takas edebiliriz. Şimdi burada 20 pardon sersem 10 şeytan 10 blok var. Yani illa 61 seviye kalkana geçmek istiyor muyum bilmiyorum. Defansı düşük kalabilir. Belki biraz artısını basarız. Veya Yin Yang'ı birazcık basarız. O aradaki farkı böyle kapatırız. Şimdi 20 şeytan küpede var. 20 şeytan kaskta var. Burada bir 10 şeytan var. Bu şeytan seviyesini kostümlerle yakalamak çok zor. Bunları değiştirmek istemiyorum açıkçası. Lafı fazla da uzatmayayım ben. Yavaştan çarı bir 30 yapayım. 30 yapınca gelirim ben artık. Bir de Antika elmas çektim dün akşam çıkmadan. Münzeviler satıldı komple. Onu göstereyim. Bir yanlış anlaşılma olmasın. Pazarımızdaki bütün münzeviler gitti. Ne var ne yok bütün her şey gitti. Bunu da zaten pazar açabilmek için kurmuştum. Sadece bu iki şeyi dediğim gibi çektim. Onları satmaktan vazgeçtim. Münzevilerden elde ettiğim parayla bir tane antika elmas. Safirin bir tanesi bu arada çarktan çıkmıştı. Bir tane onyx, pardon başka da bir şey yok. Aynen. Zaten Yakut'umuz vardı. Yakut'u biliyorsunuz. Basmıştık. Şimdi hızdan inşallah ben bir 30 olayım, öyle videoya gireyim. Çar şu an 30 level oldu. Ortalama şuradan bakacak olursak 1 saat 20 dakika sürdü. Gerçekten her yer çok kalabalık. Bu süre zarfında bunda zaten ortalama yok. Bir tane daha anka kuşu şiş olması. Evet, o da şurada. Bunda da ortalama beceri yok. Gene bunları pazara atarız. Para edebilecek iki tane şey düştü. Diğerlerini ben kontrol ettim. Hiçbir şey yok açıkçası. Envanterimiz doldu. Bir de bir yerde bir 10 şimşekli bir zırh olması lazım. Onu da buraya ayırdım. Bununla bir para edeceğini düşünmüyorum. Şimdi şu köye gidip üstümüzü bir temizleyelim. Artık şu dolunayımızı bir takalım. Damage'imizi bizim yükseltecek. Kasılmak için en önemli şeylerden biri de buydu. İtemlerimizin bir kısmı hazır zaten. Şimdi ben hızlıca satıcıya doğru gidiyorum. Orada kayda tekrar girerim. Üstümüzde şu anda 1M 200K gibi bir para var. Şurayı bir boşaltayım ben tamamen. Ondan sonra tekrar kaydı açarım. 1M 300K gibi, 350K gibi para oldu. Şu anda bu paraya da ihtiyacımız var. Şimdi bir ateş oranımıza falan bakalım. Hızlıca. Acaba ya 3. kata yetişmez. 54-64 ateş olacak. 3. katta otomatik hava yetişir de mümkün değil. Boş değildir oralar. İkinci kata çıkmak için defansımız yeterli olmaz muhtemelen. Şimdi bir denemeye başlayayım ben çarı. Artık elimize de dolunayı taktığımız için bir tık daha içim rahat. Belki 3. katta otomatik hava bırakabiliriz. Şaman zaten 3. katta, ikisini beraber kasacağım. Şimdi yavaştan bir kata geçeyim. Pazardan alacağım bir şey yok zaten. Çok bir para da yok üstümde. Satacak da pek bir şey yok. Vadede kasılırken biraz başlangıç el kitabı kasmış. Bir çarı deneyeyim. Ondan sonra tekrar indirir çıkartırım ben zaten. Az önceki kaydın üstünden yaklaşık bir 8-9 saat gibi bir süre geçti. Katta hiç kaydı açamadım. Zaten saat geçti. Gece saatiydi. Zaten katta da çarı kasamadım. Her yer hile doluydu. Hiçbir şekilde şey kalmıyordu. Slot kalmıyordu. O yüzden gece çıkarken çarı vadiye attım. Vadide işte yaklaşık 36-37. Seviyeye kasmıştı. Şamanı da aynı şekilde kasıyorum yandan. Ondan sonra ikinci kata bıraktım. Böyle bir hilecinin az olduğu saatte. Gene otomatik hava bıraktım. Elle kasmadım açıkçası. Sinirlendim biraz. O ara bir iki çarda toplam bir 4M 800K gibi para kasmış. Sura 48 level olmuş. Şaman da 43 level. Şu an yanda onu görüyorum. Onun ekranını veremiyorum. Şimdi artık çarı katta kasmamız gerekiyor. Zaten Happy Hour'umuz artık aktif. Geri kalan hep yüklememizi de yapacağım ben. Yaklaşık bir 35K gibi bir hep yükleyeceğiz.
Şu anda önceliğimiz skill. Büyülü keskinliği açmamız gerekiyor. Şimdi gideceğim bakacağım piyasasına. Üstümde birazcık Paskalya yumurtası olması lazım. Bir 77 tane. Önce şu görevi şuradan alalım. Okey. Geri kalanı zaten bütün hepsini buradan çevireceğiz diye biliyorum ben de. Buradan değilmiş. Tekrar buradan galiba. Sadece burada toplanıyor o zaman. Ama yani yeşil iksir vermen lazım senin. Evet. Çok güzel. Hayır. Geç bunu. Tamam. Çok güzel. 60 tane. Ben zaten yeşil iksir için açtım. O ara katta bir tane deniz kızı sandığımız düştü. Yere düşen itemleri de almaya korkuyorum. Çünkü birçok hileci var. Bundan dolayı banlanırsam oturur ağlarım resmen. O yüzden hiçbir şey almamaya çalışıyorum. Kendi düşürdüklerimi alıyorum sadece. Şimdilik üstümüzde pek bir şey yok. Şunları atalım. Bir pazar alanına gidip bakacağım. Ateşli kostümler düştü mü uyguna? Düşmediyse şu kostüm setimize bir şeyler yapmamız lazım. Bir pazar alanına gideyim geleyim. Kaydı öyle açayım. Ya bunlar çok yüksek paralar. Neden yüksek paralar? Şu an serverda. Çünkü app kuponu 750K bandındaydı. 1200. Yani ben şöyle biraz çekmiştim, duruyor. Mecbur bunu deneyeceğiz. Şu anda belki şamana tecrübe yüzüğü alabilirim. Çünkü bu çarda çark çevirdiğimiz için var. Tecrübe yüzüğü de şu anda hatırı sayılır bir mevladadır muhtemelen. O da piyasaya düştüyse bir 5 tane alayım ben bundan. 1, 2, 3, saat kaç? 9, 4, 5 tane alayım. Şu anda çok para verdik. Yani 1M demek güzel bir para demek. Ama bizim çarımızın tecrübe yüzüğü var. Şamanımızın yok. Bu çara ufak bir skill'lere girişmemiz gerekiyor. Ya çünkü büyülü keskinlik gerçekten hiç çıkmıyor. Yaklaşık 5 tane BBS açtım. 20 tane çıkmadı. İşte yok. Aa, savaşçıda baktığımız için yok. Şurayı Sura'ya çevirmeyi unuttuk. Son saniye fark ettim onu da. Dehşet paralar bunlar ya. Yani Happy Hour'da şu anda gelmişken bir 5 tane daha açacağız. Artık mecbur. Biraz skill'lerimizi ilerletmemiz lazım. Açtığımızdan kalanlarla yanlış tarafa geldim ya. Yo, doğru taraftayım. Çok fazla pazar var. Satıcı gözüm kesmedi. Yani şu an şansa çok ihtiyacımız var. Yaptığım şeyin çok saçma olduğunun farkındayım. Ama yüzümüzün gülmesi gerekiyor.
Yapma. Ya birinden birine bir şey gelmek zorunda ya. Ve geçmiş olsun. Gerçekten geçmiş olsun. Kafi. Bir KIP iyidir ama bir 5 ateş 10 ateş bir şey. Hani gelişmiş, değişmişti, değişmedi. EP üretimi aynı sabit kaldı ya. Hiç yoktan HP aldık demek istemiyorum. Buyur. Yapma. 4 rüzgar, 5 zehir. Ya birkaç tane app kuponunu satsam mı diye düşünüyorum yani. App kuponu satıp da kostüm efsunlamak yani şu an yapacağım en saçma hareket olabilir. Bunlarla beraber kaç ateşimiz oluyor bizim? 64 ateş. Yeterli değil. Skillimizi açarsak oradan kurtarabiliriz. Şimdi ben bunun hesabını yaparken o ara app'leri çekeyim. Ondan sonra kayda gireyim. An itibariyle app yüklememizi gerçekleştirdik. Şu anda 40.000 app var. İlk başta 20.000 app atmıştık. Totalde 60.000 app. Şaman'a da bir 3-4K atarım, yine üzerinde bulunsun. Şimdi mecburen silah surası sandığı alacağız. Yani bunu almayı hiç sevmiyorum ama şu anda buna mecburuz. Dün de indirimdeydi. Yani bir 5 taneden şansımı deneyeceğim ben ya. Yine yapacak bir şey yok. Çıkabildiği kadar artık. Şu an kaç aldık? 3, 4, 5. Hemen hemen 14K marka. Bununla da biraz şey alırız. Münzevi alırız. Kötü ruh eksik olduğu yerde onları alırız. Şimdi ben bunları bir seriden açayım. Hemen geleyim. Şimdi şu kitapları açacağım hızlıca. Oo, şu envanteri ben bir temizleyeyim. Şu ana kadar zaten 4 tanesini açmışız. Bütün toplam sayıları birazdan gösteririm size.
Yani bu serverda toplam 10 tane falan BBS açtım. Oran hiç değişmedi. Çıkan büyülü keskinlik sayısı yani 16 leş. Dehşet. Büyülü zırhı kesin zaten P açacak kadar vardır elimde. Şimdi bu çıkan münzevileri mecbur satıp yerine büyülü keskinlik alacağız. Bunları da pazara atacağız. Şunlarla bir okuyabildiğim kadar büyülü keskinliği bir okumam lazım. Çünkü çok geride kaldı büyülü keskin. Yani şimdi bizim bunu G yapmış olmamız lazımdı. Ama artık yapacak bir şey yok. Şunları ben bir hızlıdan okuyayım geleyim. Münzevi atmıştım. Münzevilerden bir tanesi gitti. Bunun parasını alayım. Buna mecbur kostümü deneyeceğiz biraz. Yani şu anda bir 10 ateşe falan ihtiyacımız var. 65 ateş iyi, 75 ateş defans. Bir de skill açtığımızda bu çar makine olur bizim için. Ama o da yetmeyebilir. Çünkü kat inanılmaz dolu. Orada nasıl bir yol izleyeceğiz bilmiyorum. Şu kaska deneyelim biraz. Yine satıcıyı kaybettik. Az geride. Evet. Birkaç deneme yapacağız şimdi. İnşallah gülen taraf biz oluruz. Çok güzel. Tam istediğimiz oldu. Üstümüzde 3.5 M para kaldı. 10 ateşte buradan aldık. 75 ateş. Ağzımızla çağırdık. Yani resmen ağzımızla çağırdık. Şu an üstümüzde 74-75 ateş var. Bu bize fazla fazla yeter. Bunu da satarken güzel parayı satarız. Şimdi alacak hiçbir şey bulamadım. Vadide bir tane deniz kızı sandığı düşürmüştük. Hemen bir anahtarını aldım. Belki bir karbon fiber. 100K, 60K, 100K yaptık. Ben bu paraya bir şey alacak bir şey bulamadım. Gene en temizi biz bir app kuponu app kuponu alabildiğimizi alalım. Bir tane alabiliyoruz galiba. Bunların hepsi çünkü hazırlanıyor. Bu fake. Bu bir tane alabildik. Hatta iki tane alabiliyoruz. Bu ikinciyi de alayım ben. Bunlar zaten yarın öbür gün kesinlikle değerlenecek. Çünkü üstümüzde şu anda paraya ihtiyacımız yok. Son aldığımız iki tane app kuponu ile beraber toplam 14 tane app kuponu stoğumuz var. Burada pek bir şeyimiz yok. Bilgelik, ışınlanma yüzüğü. Burada da zaten şimşekli setimiz var. Bunlara bir artı denemesi olacak. Zaten küpemizi de taktık, kalkanımızı taktık. Diğerlerini pazara atacağız o ara. Artık bu çarın hızlıca 75 level olması lazım.
Ben bu ikinci bölümde kasarız diye düşünüyordum da fazla kasamadık. Bu bölüm içinde fazla bir şey yapamadık da artık olduğu kadarıyla ilerleyeceğiz. Çünkü bizim yarıştığımız kısım biliyorsunuz 1 milyon 2 milyon hep yatıran insanlar değil. Bizim bütçemiz belli. Mevcut bütçeyle en iyi şeyi yapmaya çalışıyoruz. Şimdi iki çarın üzerinde de yank bırakmadım. Hızlıdan çarı ben örümcek zindanına götüreyim. Artık son kaydı da orada alırım. Aşırı şans eseri 3. katta bir oda buldu. Burada AFK'da bir çar var. Damage'i biraz yüksek onun. Bize yaklaştıkça bizi öldürüyor. İnşallah sürekli gelmez buraya. Şu anda bu iki çarı bu şekilde kasıyorum. Güzel, çok güzel bir XP geliyor ama yani burada bir savaş mücadele vereceğiz. Kendisi bütün hep kılıç savunma dizmiş herhalde. Bir damage atamıyoruz. Kendisini kesemiyoruz. Bir şey olmuyor. Heh, yardıma geldiler. İnşallah şimdi keseriz. Ya en azından şunu şu odanın dışına atarsam ben burada bu çarı sabaha kadar kasarım. Şimdilik ikinci bölümde buraya kadar olsun diye düşünüyorum ben. Çünkü içerik çıkarabileceğimiz bir durum yok. Çarımızı kasamadık. Katta birçok hileci olduğu için biz biraz geride kaldık. Şimdi iki çarımızı bu yan yana getirdik. Burada bu odada kasmayı deneyeceğiz. Çarımızın canı hiç oynamıyor bile neredeyse. Ondan yana dayanmadan yana, damage'den yana çok bir problemimiz yok. Artık şans dahilinde kasmaya başladık.